Müslümanların bölünmüş olması haramdır. Müslümanların birleşmemesi de haramdır. Bu haram işlendiğinde Müslümanların gücü olmaz. Müslümanların birlik olması farz, Allah'ın emri, yani namaz gibi, oruç gibi farzdır.
Evet.
Bölünmesi de domuz eti yemek gibi, şarap içmek gibi haramdır. Yani hiç arada bir farkı yoktur.
Evet.
Müslümanların birlik ve beraberlik olması konumunda bu tarz belalar kesinlikle olmaz ve kökünden de hallolacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu olayları böyle adeta aynada seyreder gibi seyretmiş ve hepsini görmüş, olduğu gibi anlatmıştır.
Evet.
Yani Müslüman kanı akacağı, bu devirde bu tarz olaylar olacağı, büyük fitneler olacağı, kargaşalar olacağı, mazlumların kanının döküleceği, hatta çocukların öldürüleceği, kadınların öldürüleceği, gebe kadınların dahi öldürüleceği çok büyük fitneden bahsetmiştir. Ama bunun arkasından benim evlatlarımdan Mehdi zuhur ettiğinde bütün bunlar tam tersine dönecek. Refah, bolluk, huzur, bereket, nezaket, güzellik, estetik çağ gelecek diyor Peygamberimiz. Bunların hepsi olacak. Kaderde olan şeyler bunlar. Allah'ın takdiri bunlar. E, fakat bizim bir an önce Türk İslam Birliği'ni oluşturup bu belaya karşı tavır koymamız lazım. Türk milleti e, bu yönüyle metafizik bir millettir. Allah'ın kılıcıdır Türk milleti. Seyfullah'tır. Yani Allah'ın e, irade kılıncıdır, adalet kılıncıdır. Ve nizamullah'tır. Allah'ın nizamıdır. Türk milleti yani nizam vericidir. Üç kıtaya nizam vermiştir. Allah böyle bir özellik yani e, fıtri bir özellik vermiştir bizim milletimize. Biz bu görevi yapacağız. Şimdi bunun zamanı Türk İslam Birliği'ni yoğunlaştırmak ve gündeme getirmek zamanı. Müslümanların ağlaması, feryat etmesi haramdır. Yakışmaz. Müslümanlığımıza yakışmaz. Kur'an'a uygun değil. Bizim yapacağımız tavır Türk İslam Birliği'ni bir an önce oluşturup bu fitneyi kökünden bitirmektir.